Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. 3 tane abonem var. Arkadaşlar. O beni şey yapan var ya şerefsiz. Benden çekilen şerefsiz var ya. Bir daha beni izlemesin. Bir daha beni adını almasın. Kimseye söylemesin. Şerefsiz ağzına yaparım onun. Gerizekalı. Sen hangi hakla benim videolarımı benden abone çekiyorsun? Şerefsiz. Siktir git lan. Siktir git. Gerizekalı mal özürlü. Bir tane koyursun ölürsün ha sen. Walnut Gaming izliyor beni. Şey izliyor. Bir tane daha arkadaşımız var. O Miraç kuzenim var. Neyse at verdim işte amına koyayım. Abi siz hangi hakla benden çekiyorsunuz oğlum bak. Asla aslıma gelmeyeyim oraya bak. Nerede oturuyorsun lan sen? Gerizekalı ya. Sıçtırtma şimdi. Siktir git izleme ya. Siktir git. Nereye gidersen git. Gerizekalı. Babanın kanalı 5 dakikada çekiyorsun. Gerizekalı. Bir tane koyarsam ölürsün bak sen. Bak sen, seni gözüm tuttu bak. Şerefsiz. Arkadaşlar pardon, biraz sinirliyim. Özür dilerim arkadaşlar. Az önce biraz sinirliydim. Sinirim geçti arkadaşlar. Bakın lütfen. Arkadaşlar ben sizin kanalınıza girsem, abone olsam, mal mal izleyip sizi gerizekalı yerine koyup hemen çekilsem olur mu? Lütfen bana bunu abone abi şey yorum yazın arkadaşlar lütfen. Beni paylaşın. Walnut Game'de paylaşın. Orkun Işıldağ'da da paylaşın. Bülbül TV'de paylaşın. Burak Oyunlar'ı da paylaşın. Murat AGF'yi de paylaşın. Herkese paylaşın. Ben tanıtım videosu çekiyorum arkadaşlar. Komik videolar çekiyorum. Küfürlü videolar çekiyorum. Sizin bana ne annenizden ya? Bana ne? Ben kendi işime bakıyorum. Ya bana ne abi? Size mi soracağım? Küfürlü video çekmiyorum. Al ananın amı. Ben küfür ederim arkadaşım. Ne yapalım? Ne yapayım arkadaş? Ben alışmışım küfre. <sighs> Özür dilerim. Zaten az video. 3, 2 tane abonem var. 75 tane görüntülemem var arkadaşlar. Benim bu aboneyi çıkartmam gerek arkadaşım. Aynı anda o açtı gece de ben açtım. 2 tane abonem var. Çocuğun da 200 tane abonesi var ya. 2 haftada ne 200 tane abonesi kardeşim? Ben de Minecraft videoları çekiyorum arkadaşlar. Ben ondan daha fazla video çekiyorum. Peki bana niye gelmiyorsunuz? Küfür ediyorum diye mi? Tamam, küfür azaltırım. Yorumlara yazın. Rahatsız oluyorsanız azaltırım arkadaşlar. Küfürlü videolar çekmem. Arkadaşlarımla çekerim hatta. Hatta ben şey de indiririm. Redcam neydi bunlar? Bodycam da indirdim. Bilgisayardan da şey açacağım. Kulaklık alacağım yeni. Bilgisayardan da şey açacağım. Kanal açacağım. Videoları koyacağım abi.
Siz anlamıyorsunuz ya. Bodycam ana ya, of, bodycam silindi, bilgisayar sıfırlandı. Compare. Kam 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 kam. Neyse ya. Girişim arkadaşlar yapmayacağım girişim abi. Girişimi o GOG'dan Pro yapacağım bilgisayara. Ayarlaması da çok zor ya. Ben yaptım da bilgisayar sürekli sıfırlandığı için. Bok gibi program. Neyse, bütün oyunlar bunun içinde. Sizin belanıza koyayım ben. Çalışıyor Allah'a şükür. Tamam arkadaşlar ya. Arkadaşlar özür dilerim. Bir daha küfür etmeyeceğim. Videolarımda hiç küfür etmeyeceğim arkadaşlar. Edebilirim. Mal, geri zekalı falan diyebilirim. Ama onlar küfür değil. At kafası falan küfür değil. At bir şey o küfür etmiş. En azından bitkim var. Hayatımda ilk defa bitki yetiştirdim. Küçükken yetiştirmiştim. Bunu balkona aşağı fırlattım. 4. kattan. Hep 3. Kattan fırlatıyorum diye bağırıp fırlattım. Saçını apache gibi yapacağım. Neyse boş ver. Arkadaşlar Utku'yla videonun bir sonuna daha geldik. Ağzım kanıyor işte, dişim kanıyor, ben de diş hastalığı oldum, neyse. Ne yapacağız arkadaşlar? Küfürlerim için özür dilerim. Biraz kızgınım, şimdi sakinleştim. Bir de arkadaşlar ben şurada şöyle yazıyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Ya ne yapıyorum ben ya? Uf, boktan boktan şeyler yapıyorum. Uf, grup kurdum. Kuzenim ta şeyde Buca'da. Diğer kuzenim İstanbul'da. Yazın video çekmeye başlayacağız zaten. 2 ay sonra videoya başlayacağız. 2 ay sonra bırakırsınız ki siz beni. Yeni videolar çektiğimde de daha tık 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 yavaş gidiyor. Ben çünkü bu kanalı 18-19 yaşına kadar idare edeceğim. Çünkü seviyorum ben bu kanalı. Hatta yeni telefon alınca onları da kanala ekleyeceğim. Bu şeye geçeceğim. Utku'yla merhaba diyeceğim. Sonra alışveriş gaming. At kafası gaming falan filan falan. Benim zaten hayalim hep video çekmekti. Çektim işte. Şimdi küfürlü video çekeceğim mesela.
Ya bu yine kırıldı ya. Bunu yapıştırdım ya. Bant kalmamış. Neyse arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Video yüklenmiştir. Bu videoyu da atarım 5 dakikada. Yine de ben bana abone olanlara teşekkür ediyorum yani. Beni izleyenlere de teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum, ayaklarından öpüyorum. 75 kişi izlemiş beni. Teşekkür ediyorum. <sighs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Öptüm.